Ama ben kendini düşüren Peygamberimiz ne demiş? Bizden değildir demiş.
Hava yutsa yine geçinemez. Hava bırak suyu demeyeyim. Hava hava.
Petrole geldim hepsine geliyor. Petrole zam yapmayacaksın.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlarla ekonomi hakkında konuştuk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız?
Hangi kanal bu?
YouTube Bakış Günlüğü.
Buyur abi. Buyurun.
Nasıl durumlar?
İyi hocam sağ olsun. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Geçinebiliyor muyuz?
Geçiniyoruz ya Allah aşkına derler ya. Ne yapalım? Ne oldu? Söyle.
Nasıl geçiniyorsunuz? Maaşlar nasıl?
Ben memur emeklisiyim. Allah aşkına diyor, ben hemen yetiyor bana. Ama biraz daha olsa daha iyi tabii. Zam olmasın, zam olmasın da mesela fiyatlar marketlere zam olmasın. Yani zam insin, petrol insin, enflasyon düşsün.
Maaş da düşer o zaman.
O da maaş düşmez. Maaş devam. Olur mu öyle? Ama petrol zam yok. Petrol zam vermez mi enflasyon gider. Amacı petrol devamlı zam geliyor ya. Zam geldi mi ne oluyor? Petrol geldi mi hepsine geliyor. Petrol zam yapmayacaksın. Yapmazsan o zaman bak ne oluyor? Enflasyon inmiyor mu? Hemen iniyor. Marketlerde bu fiyat devam değişiyor ya marketlerde. Pirinç, bulgur, yağ, tuz. Buna hep önlenebilir yani. Yani önlenmesi lazım. Yani petrol zam yapmayacaksın.
Kira
Ben vermiyorum, kendi evim var.
Nerede oturuyorsun?
Ben valinin yeni vali konağı oradayım.
Hayır, şey tarafında, hükümet konağı tarafında.
Ha, hükümet konağı oradayım. İyi.
Emekli maaşıyla geçinebiliyorsun.
Geçineyim ben geçineyim ama zam yapmayacaksın marketlere. Gıdaya zam yapmayacaksın. Bak gıdaya zam yapmak iyi değil. Yani bunu önlemek lazım. Ama dediğim gibi petrol zam yapmayacaksın. Petrol zam yapmayacaksın. Yapmadın mı tamam mı? Enflasyon düşer. Bu da basit. Bunu bilmeye gerek yok. Muhasebeci olmaya gerek yok.
Emekli miyiz?
Emekli olsak ne olacak? Acımıza sürünüyor.
Gel gel ne söyle. Bize burada emekli olmayan yok.
Nasıl abi durumlar?
Sağ ol, teşekkür ederim, iyiyiz.
Geçinebiliyor musunuz?
Hamdolsun dedi, geçiniyoruz. Baksana nerede oturuyor. Çay da 13 lira. Yanıyor.
13 lira mı oldu?
13 lira oradan. Sen bakma, sen baksana.
Ya ben buralarda çok oturmuyorum ama
13 lira, 13 lira.
13 lira yani şu çay ocağında bile 13 lira oldu çay.
Çay ocağında 7,5 lira, yalan konuşmayalım. Buralarda 10 lira, 15 lira.
Biraz da merkezi yer olduğu için de olabilir ya.
Merkezi yeri bak, kepazelik nerede? Bak düz boyu. Bir tane kamelya yok. Bir tane oturmaya yer yok. Bak. Burası Atapark, bak araba nerede?
Kızılay'ın aracı.
Kızılay'ın aracı da kardeşim. Milletin dediği parkı ya burası.
Olmaması lazım.
Bir buçuk yıl hep araba Hayır hayır.
Yanlış zaten de.
Üç kişi orayı paylaşıyoruz işte ha burayı. Ha, demek istediğim o.
Peki nasıl olacak bu durumlar? Çözülebilecek mi? İnancın var mı?
Ya bu inancım işte bu hatip başımızda biliyorsun bu adam hatip. Hatip başımızda olduğu sürece ben hiçbir şeye inanmıyorum. Gülme la.
Doğru yani ben ne diyeyim şimdi?
Hatip bu ya.
Sen ne diyorsun abi?
Vallahi ne diyecek? Orta meydanda. Demin bir çorba içtim. 90 lira. Aldığım para belli.
Son gelen zamla ne kadar oldu maaş?
9000 küsür lira şu an. 10 bini bile olmadı.
Kira veriyor musun?
Kira vermeyeyim. Kira versem zaten alçak sürülme yapacağım. Yok ki. Kira versem ne olacak? Köyü olan köye kaçıyor. Köy olmayan nereye gidecek?
Bir önerim var mı? Şu şekilde düzelir.
Yani bir şeyde bir şöyle söyleyeyim. Bir artist birkaç sene önce dedi ki televizyon şeyde gazetede mi televizyonda köylünün oyuyla dedi benim oyum bir değil dedi, ben kızıyordum.
Aysun Kayacı.
Kızıyordum, haklıymış. Gerçekten o milletin oyuyla o milletin oyu farklı. Bizim milletimiz şöyle düşünüp de ileriyi görüp bakıp da oy vermiyor.
Şimdi bu sigara dedi, bu sigara dedi, bu sigara adam tamam mı?
Öyle.
Bunu sorgulamıyor. Bu sigara kimin? İngilizlerin ya. Bunları sattın sen dedi ya. Şeker kimin? Amerikalıların Cargill'in şekerini kullanıyoruz. Tamam mı? Cargill'in. Yani her tarafımız dedi satıldı dedi. İstanbul Havaalanı dünyanın 6. büyük işlevi olan havaalanıydı. İstanbul Havaalanı'nı ne yaptı? Kuzey ormanlarını kırdı. Kuzey ormanlarını kırandan sonra kalkan uçaklar Bulgaristan hava sahasından giriş yaptığı söyleniyor. Oraya ne yapıyor? Toprak bastı parası veriliyor. Oranın metrosu da vardı. Ekmek 10 liraya çıktı. Neden çıktı? İşte böyle hırsızlıklardan çıktı.
Dışarıya bağımlıyız.
Dışarıya bağımlı olduk. Bu ekmek de 10 lira, şimdilik 10 lira. Ama Nisan'dan sonra göreceğiz.
Hacı abi sen
Ha, sor. Sen sor, ben cevaplayayım.
dinledin abime. Sen katılıyor musun?
Tabii katılıyorum tabii arkadaşların sözüne.
Sen de emeklisin.
Emekliyim. Ya bu emekli maaşları düzenlenmesi lazım. Yani yeniden bir insan geçinecek seviyeye getirilmesi lazım ki insanlar bu sıkıntıdan kurtulması lazım. Bütün insanlar kan ağlıyor. Kiralar 10 bin lira diyor adamlar. Geçinemiyor diyorlar. Bas bas bağırıyorlar. Kimseye yani hükümet bu sesi duyması lazım ki bu insanların emekli maaşlarının düzenlenmesi lazım. Yani bu maaşlarla hayat geçimi çok zor.
Emeklilere niye sizce az zam veriliyor?
Buyur.
Emeklilere neden sizce az zam veriliyor?
Vallahi bilmiyorum onu, emekliler onu hükümet bilir. Niye emeklilere az veriyorlar, niye veriyorlar bilmiyorum yani. Emekli maaşlarının bağlantı oranlarını 2008'deki yasayla beraber düşürmüşler. Bunu televizyonda açıklamasını yaptılar gazeteciler, muhabirler söylediler. Ha bu verilen haklar niye geri alınıyor? Yani alınmaması gereken bir şey. Ama öteki hükümetler bunu vermişler, yapmışlar. Şimdi bu hükümet de geri düşürmüş. Bu milletin mağduriyetten sonra bu insanları yaşamına kısıtladıktan sonra bu şekilde yaşamanın bir anlamı yok. Milleti ölüme terk ediyorlar yani. 2024 yılı emekliler yılı olarak ilan ettiler. Emekliler yılı değil, sürünme yılı emeklilerin.
Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Sağ olasın.
Ne var ne yok? Var mı bir sıkıntı?
Hep sıkıntı.
Ne oldu?
Sıkıntı olmaya ne var ki?
Ekonomiksel mi?
Ne tabii.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Nasıl abi durumlar?
Yavrum toruna yemek parasını yetiremeyiz ya. Toruna yemek parasını yetiremeyiz. Daha nasıl olacağız?
Düzelir miyiz?
Bugün işte bu düşünceyle mümkün değil. Mümkün değil.
Nasıl bu hale geldik sizce?
Geldik işte, herkes bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Bilen biliyor.
Şunu yapsak düzeliriz dediğin bir önerim var mı?
Vallahi abi bu kafa değişecek. Bu yönetimdeki bu kafa değişmesi lazım. Ben ne olmaz bu iş, bizde olur bu işler. Ben 70 yaşındayım. Ben böyle bir şey daha görmedim. Böyle bir şey görmedim. Hem maddi hem manevi. Şu çarşıya bir geç, emekliden başka oturan yok.
Nasıl abi işler?
İşler görünüyor hali.
İyi mi kötü mü?
Kötüye gidiyor. İyisine.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız.
Emekli misin?
Emekliyiz.
Emekli nasıl geçinebiliyor mu?
10 lirayla geçinebilir miyim?
Kira veriyor mu?
7,5 ev kirası. 7,5 lira, 10 lira maaş. Ne yiyecek biz? Ha burada soğukta simit satıyor. Ne yapalım?
Kurtarıyor mu?
Ha?
Kurtarıyor mu?
Yok abi, devamlı zarardayız. 15 milyar borç var fırına. Başka ne yapalım?
Nasıl ödeyeceksin?
Ha?
Nasıl ödeyeceksin?
Ödeyecek öyle böyle ödeyecek, ne yapalım?
Düzelir miyiz?
Yok. Düzelme şansımız yok. 15 bin lira maaş alırsak emekli maaşı, 15-17 bin lira asgari üzerinde alırsak düzelir.
Şenlikoğlu avukatımız bizim çocuğumuz. Alıyor mu beni? Görüyor mu beni? Ha öyleyse ha. Bizim çocuğumuz bu buraya hizmet verirse bu verir. Biz bunları biliyoruz. Devletten yardım alamayan, devlete sırtını dayamayanlardan Belediye başkanı da olsa randıman vermez. Onun için biz tabii neden?
Neden abi? Başka belediyelere de devlet yardım etsin.
Çünkü devlet başka nedeni şu. Devletten hizmet alamaz. Devlete sırtını dayayacak, dediğini yapacak.
Evet. Evet.
Biz hizmet için yanlış değil.
Ama bu yanlış değil mi abi?
Çünkü neden? Çalıştı bu adam, hakkıdır. Hakkı olana hakkını vermek lazım.
Yok şöyle, farklı bir parti olsa da devlet destek vermesi gerekmez mi?
Ha, tabii vermesi gerekir. Doğru da ama Türkiye'de işte bizim zihniyet bu. Zihniyet bu ama ne yapacaksın?
Evet, evet, evet.
Evet, ne yapacaksın?
Yapmak,
Öyle oldu mu da
yıkmak çok kolaydır ama yapmak zordur.
evet.
Mevcut belediye başkanımızın devam etmesine tarafız. Allah yardımcısı olsun ülkemizin, devletimizin, hepimizin.
Amin. Yok ona bir şey dediğim yok da sen belediye aynı AK Parti olursa devletten daha iyi hizmet alır dedi.
Tabii illaki devletten daha iyi hizmet arası. Çünkü mevcut devletin kurumlarını, her şeyini bilmiş, yapmış, yıkmış insanla yeni gelmiş de acemiliği çıkana kadar ikinci bir seçim gelir zaten.
Öbürü de gelse aynını yapacak. Ben sana anlıyorum. Ben kabul ederim.
Onunla kim uğraşacak? Mevcuda durmak yok, yola devam.
Benim demek istediğim de sözünü kesiyorum.
Bizim görüşümüzü. Evet. Evet.
Kusura bakma. Benim demek istediğim de farklı parti olsa da devlet aynı imkanı sağlaması gerekiyor.
Devlet aynı tabii imkanları sağlar zaten.
Tabii tabii. Tabii doğru doğru.
Ama o belli bir seviyeye gelene kadar biz zarar görürüz.
Ama işte öyle olmaması lazım.
Tecrübe sahibi olmak çok önemli.
Halka hizmette seviye olmaması lazım.
Onun için tecrübe sahibi olması lazım. O işi kavrayana kadar mevcut hükümet, mevcut devlet devam etmesi lazım.
Asıl soruma geleyim ben.
He.
Nasıl geçinebiliyor muyuz? Ekonomi nasıl?
Allah bin bereket versin. Biz emekli memuruz. Sosyal sigortalardan emekli olana, Bağkur'dan emekli olanlara hepsine belli bir cüziyede maaşları takdir edildi. 10 binden aşağı maaş alanı yok. Bir şükür borcumuz var, onu da yapmıyorsak yapmamız lazım. Her şey çok güzel gidiyor.
Siz ne kadar alıyorsunuz yeni zamla beraber?
Sıkıntı yok. Ben 14, aşağı yukarı 15 bin gibi bir para alıyorum. Emekli memurum ben.
Yetiyor mu?
Efendim?
Yetiyor mu?
Allah bereket versin. Biz de iktisatını harcamasını bilirsek yeter. Ama kumara, öteberide, savurtkanlığa gelirsek yetmez bize.
Yani kumar, içki olmasa yeter mi?
Vesaire kötü alışkanlığımız olmazsa Allah bin bereket dersek, yerine göre harcasak yeter. Yoksa yetmez. Kumara para dayanır mı? Allah korusun.
Dayanmaz.
İnancımız gereği yerli yerinde kullanırsak paralarımızı her şey çok güzel olur. Ve güzel de.
Peki kumar oynamayıp da bu maaşta geçinemeyen var mıdır?
Kumar oynamayıp da bu maaşa geçinemeyenler, geçinemeyen işini bilmeyenlerdir. Şükrünü bilen, kıymetini bilen, parasını harcamasını, nerede harcayacağını bilenler, ekmeğini kazanır, nerede olursa olsun.
Nerede olsa olsun. Ama adam kumara alışmış, tembelliğe alışmış da gelmiş kahve köşelerinde hani o zaman da hayat sen ne yapacaksın?
Turgut Özal'ın bir sözü vardı. Benim vatandaşım ekmeğini taştan kazanır diyordu, biliyor musun? O şekilde değil mi kazanır? Tamam sen buyur hocam, buyur.
Sen katılıyor musun abiye?
Ha, buyur aynen.
Abiye katılıyor musun?
Bazı yerlerde katılıyorum, bazı tamam ya normal, ya normal konuşuyor, normal konuşuyor.
Peki emeklilere yapılan maaş yeterli mi? Yoksa şu olsa benim için
Evet, genelde yeterli değil aslında. Genelde yeterli değil ama yeterli olan taraflar da var.
Ben bir ilave yapabileceğim bak.
karşıt görüş çıktı bak.
Fakat karşı görüşü olsun.
O tam karşı görüş değil ama biraz var.
Ben bir fikrimi söyleyebilir miyim yine?
Canım hocamı bile ben aramı bozdu. <laughs>
İnsanoğlunun bir çuval altını olsa ikinci bir çuvalı ister.
O öyle, Ademoğlu öyle, tamam mı?
İnsanoğlunun vermeyle gözü doymaz. Şükrünü bilmez. Allah bereket diyen, Allah bereket versin diyenler kaç kişi var ki ya?
Hocam Giresun'da yaşıyor.
Şükredenler kaç kişi var ki?
Arıcılık yapıyor, tamam mı? Ondan sonra bir yanı dereliğe dayanıyor. Tamam mı? Ona yetiyor ama İstanbul'da yaşasın bakalım bu
Ek geliri var yani.
Bağımız bahçemizin bereketini Allah çok versin.
maaşına beraber yetiyor
Yeter mi İstanbul'da bu maaş?
Bu aldı mı Allah yetişir.
İstanbul'da yeter mi hocam sana bu maaş, sen maaş?
İstanbul'da mı? Ben İstanbul'da yaşamıyorum ki.
Evet.
Yaşasan.
İşte onları da düşünerek konuş o zaman, genele konuş.
İstanbul'da yaşayan da fabrikada çalışsın, gitsin tembel tembel gezmesin. Biz köyde yaşayan da bağına bahçesine baksın.
Genele konuş o zaman.
Biraz da abime söz vereyim.
Tabii.
Söyle abi sen.
Abiye söz ver.
Ben sor ben.
Ya şu fiyat olsaydı maaş benim için daha iyi olur dediğim bir rakam var mı yoksa şu anki yapılan zam yeterli mi?
Normalde asgari ücretle beraberdi emekli maaşı önceden. Aynen emekli maaşı düzeyine getirmen lazım. Adı üzerinde asgari diyorlar, ücret diyorlar değil mi? Asgari ücret. Emekli de öyle olması lazım aslında. Ondan sonra alıma mesela metropol, büyük şehirlerde yaşayan insanlar için 4-5 kişi bakan tek bir maaş alıyor. Yeter mi bu adama bunu? Deli olsa yani yeter demez yani.
Kira veriyor musun?
Ben yok, ben veririm. Ben Allah'a şükür ben kendi adıma konuşmuyorum. Ben halkımın adına konuşuyorum. Ben de aynen hocam gibi. Ben bulgur kuru. Ama ben kendini düşünen peygamberimiz ne demiş? Bizden değildir demiş. Ben kendimi düşünemiyorum, halkımı düşünüyorum. Genelde yetmez. Ama Aytekin Şenlikoğlu'nu kişisel olarak ben de seviyorum.
Ekonomimiz düzelir mi?
Benim avukatım bak. Hem avukatım hem başkanım. Ama gazın ayağı o değil yani. Bütün hepimizi düşünmemiz lazım. 85 milyon.
Düzelir miyiz?
Zor. Bu zihniyetle zor. Bizim zihniyetimiz değişmesi lazım. Ben Avrupa'da 20 sene kaldım.
Hangi ülke?
Almanya'da. Orada kaldım. Ben tırcıyım ben. Tır şoförüyüm. Bizim zihniyetimiz bir defa tabandan düzelmesi lazım. Tamam mı? Sen, ben ortadan kalkması lazım. Ağalık davası, şu parti davası bilmem ne. Avrupa'da mesela seçime giriyorlar mesela 4-5 parti birden. Ondan sonra seçilene öbür muhalefet destekliyor. Yıkımına gitmiyor. Yani burada ne yapıyor? Var yansın yapıyor. Ya bu memleket bizim memleketimiz. Bu memleketten başka bir başımıza bir hal gelse var mı bizim bir memleketimiz? Ana vatanımız burası. Gidecek olduğumuz bir yer var mı? Yok. O zaman birbirimizin kadri kıymetini bilmemiz lazım halk olarak.
Abi senden alalım. Geçinebiliyor muyuz?
Geçinmeyen yok, hepsi geçiniyor ya. Çünkü emekli değilim de 3 sene kaldı emeklime de.
Emekli miyiz?
Geçinmeyen yok. Bir evde 5 kişi var, 10 tane telefon var. Çift alıyor telefonu. Herkesin altında araba var. Arabadan geçemiyorsun şuradan şeyden değil mi? Kimse aç değil. Herkes en fakirin cebinde de şimdi şey yapsan dökülse bir 10 lira çıkar. Yani herkeste para var. Hiç kimse hala alamaz. Ama herkesin de durumu iyi. Hiç kimse ben emeklim yok benim, fıstık gibi geçineyim ya.
Seni destekliyor. Hadi bizim beklememize gerek yok. Seni destekliyor hala.
Ha, ha. Emeklim yok benim, fıstık gibi geçineyim ben. Sağ ol.
Kira veriyor mu abi?
Kira ben köyde durayım da çocuklar var burada. Tabii herkes düzenli yine kiralarını veriyor yani. İşte
Ne iş yapıyordun?
ben çiftçiyim. Benim bahçem var işte. Köyde bahçelerine.
Fındık değil mi?
Ya fındık işiyle uğraşayım ben. Ya o 118'e sattım fındığı bu sene ben. İyiyim yani.
118'e iyi satmışsın.
İyi sattım 118'e. Şimdi şöyle. Ya bunu hemen şey yapacaksın. Acele yeni fındığı hemen o zaman alıyorlar bu fiyatlara.
Evet, seninle konuşmuştuk biz, ben hatırlıyorum.
He konuşmuştum. He konuşmuştum.
Şurada fındık fiyatlarını falan konuşmuştuk.
He.
Bu geçinemeyenler neden geçinemiyor? Yani yeter diyorsun da böyle bir soru da var yani.
Geçinemiyor. Neden geçinemiyor biliyor musun? Akşama da akşam eli cebinde gezersen, çalışmasan günlük 1000 lira, 1500 lira yemeği var akşam. 10 gün çalışsan 15 lira yapar. 15'ini bırak 10 lira yapar. Kimseye muhtaç olmasın ama sen akşama da gez de şey yap, akşama da git eve, yat, sabahtan kalk yine para yok, yine para yok. Çalışacaksın ya. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Geç, parası olan da ya emekli olan da mesela bir emekli olan var. Adamdan bir 100 lira istesen adam vermez. Vermiyor yani. Çünkü geçinemiyor diye mesela ama yine de herkes hep geçiniyor. Ben marketlere bakayım ki hafta markaya uğradım ben akşam oraya. Gerçi çok da temiz şeyleri var. Baktım ki millet kalabalık pazar günü. Acayip ya. Herkeste para var.
Her zaman dolu oluyor.
Her zaman dolu hafta. Gerçekten de
Diyelim ki Ankara'da veya İstanbul'da yaşaman gerekti. Şu an kazancınla geçinebilir misin?
geçinir. Ben sigaraya 70 lira vereyim, biriye 100 lira vereyim desen geçinemezsin. Ama evin ihtiyacını alacaksın. Zeytinyağı, kumanyağı, ötebirini alacaksın. Buna ne yapacaksın? Tabii hanım da şey olacak, hanım olacak ya. Şimdi getirdiğin aktarırsa şeye, çöpe, idaresini bildin mi bir ay gitmesin çarşıya. Ufak tefek tabii balın şeyini alırsın. Ya yeter ki idaren bilsen.
İdareni tutumunu bildiğin zaman geçinirsin diyorsun.
Tabii, tabii ben her akşam içki içeyim de şey yapayım dersen bunun hiçbir bereketi de olmaz. Eve bereket de şey yapmaz ya.
Para dayanmaz zaten.
Dayanmaz ya.
Onlar da çok pahalı.
Tabii ya ben şimdi mesela malcılık yapayım mesela. Bu sene malım yok, sattım. Yazın yine alacağım. Geçineceğim ya. 20'ye alacağım, 30'a alacağım, 100'e satacağım.
Nasıl abi durumlar?
Durumlar vahim görüyorsun. Durumlar çok vahim.
Emekli miydin sen?
Emekliyim tabii, çok sorun.
Ne düşünüyorsun emekliler hakkında?
Emekliler sürünsün. Emekliler ne oluyor? Emekliler ben vermedim oyu. Bunlar emekli verdi oyu ya.
Onun için emekliler hakkında emekli ettiğini çekiyor. Kendi etti kendi düzelmez.
Düzelir miyiz?
Bu iktidar gitmediği müddetçe hiçbir şey düzelmez paşam. Düzelmez.
Peki emeklilere neden az zam verildi?
He? Emekliler köle oldu oğlum. Emeklilerdir eskiden emekli maaşı adamı bir asgari ücret kadardı. Asgari ücretten de daha da fazlaydı. Şimdi asgari ücret kaç lira? Emekli 10 bin lira. Bu ne adalet mi bu?
Değil.
Adalet mi yani bu? Bunu şimdi gidiyor oraya oturuyor arabanın yine gidecek oyuna verecek. Orada bir çay içemiyor gidip karşıya bakıyor. Tavuk ciğere bakar gibi, kedi ciğere bakar gibi bakıyor orada gidip bir çay içemiyor gidiyor yine oyu oraya veriyor. Nereden geçinecek? 10 bin lirayla geçinmesi imkanı var mı ya? Hele kira veriyorsa nasıl geçinecek?
Ya bence yok ama
Hadi ev olan dersin kıt kanat köyden möyden bir şey yapar hani geçinir meçhul orada. Bir karı koca, çoluk çocuk hariç. Nasıl geçinecek 10 bin lirayla?
az önce bir abi geçiniyorum dedi de.
O işte demek işte onların yüzünden bu emekler bu halde. Bu memleket onların yüzünden bu halde. 10 bin liraya geçinin diyen insanların yüzünden bu memleket bu halde. 10 bin lirayla kim geçinir? Akıl mantık var mı ya geçinmeye ya?
İdaresini bilen geçinir diyor.
He? Geçinemez. Hava yutsa yine geçinemez. Hava bırak suyu demeyeyim. Hava hava. Suyu ise yine geçinemez. Hava yutsa yine geçinemez.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Nasıl durumlar? Ekonomik.
Durum gayet güzel. Mükemmel. Uçuyoruz.
Emekli miyiz, çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz.
Geçiniyor musunuz?
Bunu sormaya gerek yok. Belli, her şey belli ortada. Onun için konuşmaya da gerek yok artık. Sözün bittiği yer Türkiye'de ekonomi.
Düzelir miyiz?
Düzelir. Karma ekonomiye geçersek düzelir. Liberal ekonomi halkın köleleştirilmesidir. Karma ekonomiye geçersek bu iş düzelir. Ama karma ekonomiye geçmezsek aynı yoldan aynı yere çıkarsın. Başka bir yere çıkamazsın.
Merkez Bankası Başkanı da değişti. Bir yararı olur mu?
Yol aynı yol. Başka yere çıkamazsın. Yol değişmedikçe gittiğin yer aynı yere gidersin. Merkez Bankası Başkanı değil ya, kimi de getirirsen getir. O değişmez.
Yol aynıysa sonuç aynı olur.
Yol aynıysa aynı yere gider. Yani başka bir yere gidemezsin. Aynı adrese gidersin. Şimdi siz bilmezsiniz. Biz gençken, çocukken 80'den önce karma ekonomi vardı. Herkese iş vardı. Devlet birçok işte kendi yapması gereken işleri yapıyordu. O zaman ekonomi çok iyiydi. Daha sonra 80'de 24 Ocak kararları alındı. Özal Amerika'dan getirildi.
Ondan sonra liberal ekonomiye geçildi. Darbe zaten ondan dolayı yapıldı. Liberal ekonomiye geçilmesi için yapıldı. Ve şu anda talan ediliyor ülke. Tamamen ne varsa madenlerden insanlar köleleştiriliyor. Türkiye'de bir talan ekonomisi geldi. Bu ekonominin değişmesi lazım. Tekrar karma ekonomiye geçilip halkla devlet el ele verip ülkeyi tekrar dizayn etmesi gerekiyor. Başka türlü düzelme şansı yok. Yani baştakını da değiştirsen, Merkez Bankası Başkanı'nı da değiştirsen ülkenin düzelme şansı yok. Sadece ekonomik programı değiştireceksin.
Peki bu karma ekonomiyle düzelecekse eğer neden baştakiler mesela bunu düşünmüyor?
Evet. Çünkü onlara verilen görev, dünyadaki onlar oraya getiren kişilerin verdiği görev liberal ekonomi. Bunlar da onları liberal ekonomide halkı soyuyorlar. Belli bir güç oluşturuyorlar. Bunlar kullanıyorlar bunları. Onlar getiriyor. Biz getirmiyoruz. Biz sadece önümüze aynı şekilde 3-4 tane şey gösteriyorlar. Biz onlardan birini seçiyoruz. Hani biz istediğimizi seçmiyoruz. Bize önerileni seçiyoruz. Yani bizim önümüze konulanı seçiyoruz.
Bizim önümüzde 2-3 seçenek var.
Evet, 2-3 tane seçenek gösteriyorlar. Diyorlar ki ya bunu seç, ya bunu seç, ya bunu seç. Ama üçünün de gittiği yol aynı.